Merhaba sevgili dostlar. Bir önceki videomuzda çocuklara nasıl olumlu davranışlar kazandırırız? Buna bir giriş yapmıştık. Şimdi devam ediyoruz. Davranış değiştirirken sürekli zihinde tutulması gereken en önemli bakış açısı sadece ve sadece davranışa ve akabinde bu davranışı ortaya çıkaran kök sorunlara odaklanmaktır. Çocuğun kişilik, kimlik ve şahsiyeti asla rencide edilmemelidir. Peki bu konuda da bir yol haritamız var mı? Evet var. Birinci olarak sorunlu davranışı hedef alarak teşhise çalışın. Bu davranış acaba gerçekten bir sorun mu? Burası çok önemli. Bize göre sorun teşkil edebilen davranışlar bir yetişkin bakış açısıyla farklı olabilir ama bunlar çocuğun doğasına uygun olabilir. İkinci olarak çocuğu bu davranışa iten bireysel, sosyal, ailevi ya da psikolojik unsurlar neler? Bunu çok iyi tespit etmek gerekir. Ve üçüncü olarak eğer davranışın mutlaka değiştirilmesi gereken bir davranış olduğuna kanaat getirebilirsek bunun en doğru şekilde nasıl yapılacağını uzmanlardan görüş alarak yapmak gerekir. Bunu yaparken de her çocuğun özel ve biricik olduğunu asla aklımızdan çıkarmayın. Dördüncü olarak eski davranışı değiştirirken yerine neyi ve nasıl koyacağınıza mutlaka karar verin. Çünkü evren asla boşluğu kabul etmez. Bir davranışı kaldırıyorsak onun yerine olumlu mutlaka başka bir davranış koymamız gerekir. Beşinci olarak eğer olumsuz davranışlar devam ederse buna karşı adil ve suça uygun çocukla ortak alacağımız bir karar neticesinde bir yaptırım belirlemek gerekiyor. Ve altıncı olarak kendimizi gerçekten bu değişime adamak lazım ve samimi olmak lazım. Ve yedinci olarak her işte olduğu gibi mutlaka azimle, kararlılıkla devam etmek gerekir ve asla pes etmemeliyiz. Dağları yerinden oynatmak istiyorsan küçük taşlardan işe başla demişler. Onun için yaptığımız işin küçüklüğü önemli değil, önemli olan samimiyetle işe başlamaktır. Anne ve babalar çocuktaki davranışları değiştirirken önce kararlı adımlar atsalar da bir müddet sonra pes etme eğilimi gösteriyorlar. Çocuk sizin kararlılığınız nispetinde size uyum sağlar. Bir müddet sonra vazgeçer ya da pes ederseniz sonuca asla ulaşamazsınız. Çocuklar bu anlamda çok ciddi olarak sizi test edecek, deneyeceklerdir. Ne kadar kararlısınız, ne kadar değilsiniz ve çocuğun adımları kesinlikle size uygun adımlar olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.